İlk durağımız Uzak Doğu'nun incisi Tokyo. Japonya'nın başkenti olan Tokyo, aynı zamanda dünyanın en kalabalık şehri. Düşünsenize milyonlarca insanın aynı şehirde yaşadığını. Tabii ki bu kadar kalabalığın getirdiği bazı zorluklar da yok değil. Tokyo'da yaşam maliyeti oldukça yüksek. Yani burada yaşamak istiyorsanız cebinizden biraz fazla yen çıkması gerekebilir. Ayrıca kalabalık sokaklarda yürümek bazen zorlayıcı olabiliyor. Özellikle de benim gibi kalabalık sevmeyen biriyseniz. Ancak Tokyo'nun sunduğu harika şeyler bu zorlukları unutturuyor. Şehir modern teknoloji ile geleneksel Japon kültürünü mükemmel bir şekilde harmanlıyor. Bir yandan devasa gökdelenler ve son model teknolojiler görürken, diğer yandan geleneksel tapınaklar ve bahçelerle karşılaşabilirsiniz. Tokyo aynı zamanda dünyanın en güvenli şehirlerinden biri olarak biliniyor. Sokaklarda rahatça gezebilir, geceleri bile güvende hissedebilirsiniz. Ayrıca şehir tertemiz. Sokaklarda çöp bulmak neredeyse imkansız. Ve tabii ki Japon mutfağından bahsetmeden geçemeyiz. Sushi, ramen, tempura gibi lezzetli yemeklerin tadına bakmadan Tokyo'dan ayrılmayın. Tokyo, kalabalığına rağmen büyüleyici bir şehir. Burada geçireceğiniz zamanın her anından keyif alacağınıza eminim. Sırada Hindistan'ın kalbinde yer alan tarihi ve kültürel bir merkez olan Delhi var. Hindistan'ın başkenti olan Delhi aynı zamanda ülkenin en kalabalık şehri. Burada da kalabalıkla başa çıkmayı öğrenmeniz gerekiyor. Delhi, tarihi yapıları ve zengin kültürel mirası ile ünlü bir şehir. Red Fort, Jama Masjid ve Humayun's Tomb mutlaka görmeniz gereken yerler arasında. Şehir, renkli festivalleri, lezzetli sokak yemekleri ve sıcakkanlı insanları ile ünlü. Delhi, zorluklarına rağmen keşfedilmeye değer bir şehir. Şimdi ise ve son durağımız Doğu'nun yükselen yıldızı Şangay. Çin'in en büyük ve en kalabalık şehri olan Şangay, modern gökdelenleri ve hızlı ekonomik büyümesi ile biliniyor. Şangay'a adım attığınız anda şehrin enerjisi sizi saracak. Devasa gökdelenler, ışıl ışıl reklam panoları ve hareketli sokaklar Şangay'ı benzersiz kılıyor. Tabii ki Şangay'da yaşam maliyeti yüksek. Konaklama ve ulaşım masrafları bütçenizi zorlayabilir. Ayrıca kalabalıkla başa çıkmayı öğrenmeniz gerekecek. Şehrin her yerinde insanlarla karşılaşacaksınız. Ancak Şangay'ın sunduğu birçok şey var. Şehir, tarihi bölgeleri ve modern mimarisiyle dikkat çekiyor. Bir yandan geleneksel Çin mimarisinin örneklerini görebilirken, diğer yandan fütüristik gökdelenlere hayran kalabilirsiniz. Şangay aynı zamanda bir alışveriş cenneti. Lüks markalardan yerel ürünlere kadar aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz.
Ayrıca şehrin gece hayatı da oldukça hareketli. Ve tabii ki Çin mutfağının tadını çıkarmadan Şanghay'dan ayrılmayın. Şehirde geleneksel Çin yemeklerinin yanı sıra dünya mutfağından örnekler sunan sayısız restoran bulunuyor. Şangay, enerjisi, modernliği ve kültürel zenginlikleriyle unutulmaz bir deneyim sunuyor. Ve böylece dünyanın en kalabalık 3 şehrine yaptığımız inanılmaz yolculuğumuzun sonuna geldik. Umarım bu şehirler hakkında daha fazla bilgi edinmenizi ve belki de bir gün ziyaret etmek için size ilham vermeyi başarmışımdır. Sizler bu şehirlerin birinde yaşamak ister miydiniz? Ya da şehrinizde yaşadığınız zorluklar nelerdir? Yorumlarda tartışabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.